Arsenal efsanesi Henry, Galatasaray'ın mevcut puan tablosundaki konumu ve kadrosu hakkında değerlendirmelerde bulundu. Katıldığı programda konuşan Thierry Henry, dikkat çeken ifadeler kullandı. Şaşırtıcı mı? U C L Today moderatörü Kate Abdo, Henry Şampiyonlar Ligi'nin dört haftası itibariyle dokuz puanla dokuzuncu sırada sırada olan Galatasaray hakkında sorular sordu. Abdo'nun Galatasaray'ı dokuzuncu sırada görmek şaşırtıcı mı sorusuna, çok iyi bir takım öyle de denilebilir çünkü daha önce bu tarz durumlarda zorlandıklarını gördük. Ancak bu sene olumlu işler yaptılar. Yaz transfer döneminde kadrolarına Sané'yi kattılar ve biliyorsunuz ki Victor Osimhen bir süredir orada. Bu yüzden Galatasaray'ın dokuzuncu sırada olması pek de şaşırtıcı değil çünkü ilk on birlerine baktığınız zaman gerçekten çok iyi bir takım olduklarını görüyorsunuz. Diyerek yanıt verdi. U S G maçı zor geçebilir. Galatasaray'ın evinde Union Saint Gilloise'yi ağırlayacağı maçla ilgili Galatasaray'ın üç puan için net favori olduğunu söyleyebilir miyiz sorusu yönelten Abdo'ya bazen top sizdeyken derin savunmalara karşı oynamak zor olabilir. Elbette kolay değil ancak şu an oynadıklarını gibi oynamaya devam ederlerse puan alacaklarını düşünüyorum şeklinde yanıt veren Henry, Liverpool mücadelesinin ardından tekrar temsilcimizle ilgili olumlu görüşlerini belirtmiş oldu.